Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz umarım çok iyisinizdir. Bugün de sizlere bir açılım yapmaya karar verdim. Bir süredir video çekmiyordum arkadaşlar. Sizlerden gelen genel istekler üzerine konu olarak da yine çoğu zaman yaptığım gibi aklımdaki kişiyle bizi ne bekliyor? Küs olanlar için de iletişim olacak mı diye bir açılım yapacağım birazdan, hemen desteleri hazırlayıp. Bu arada hemen adreslerimi hatırlatayım. Instagram üzerinden bana ulaşıp randevu almak için de Venus Tarot Bilinçaltı Okuma adresindeyim arkadaşlar. Gmail adresim onculfatma949@gmail.com. Buralardan mesaj atıp bana ulaşıp randevu da alabilirsiniz. 3 soruluk bakımlar, tarot açılımları için de ayrıyeten YouTube'dan gelenlere bir süreliğine indirimdeyim arkadaşlar. 3 soru hakkı bulunmaktadır. Şimdi hemen aklımdaki kişiyle bizi ne bekliyor? Küs olanlar için de barış olacak mı? Hemen bununla ilgili kartları şu an kolektif niyetine hazırladıktan sonra sizlere anlatacağım. Arkadaşlar bu arada beğenmeyi, paylaşmayı, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşıp destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Kolektif olarak istediğiniz değişik videolar varsa, kolektife yönelik tabii ki, yani tek kişiye yönelik değil. Bu şekilde bana ulaşıp yorumların altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle üzerlerine obje koyacağım. Elimdeki objelerden. Şöyle kamerayı da birazcık çevirerek Uğur böceğinin olduğu desteme yoksa alttaki desteme seçebilirsiniz arkadaşlar. En çok yoğunluğunuz hangi desteğe yoğunlaştıysanız ona yönelip yorumlarınızı bu arada okuyorum arkadaşlar. Yani güzel yorumlarınız için de çok çok teşekkür ediyorum. Söylediğim gibi reklamlara tıklayıp yorum yaparsanız, beğeniler olursa, yani bunu tekrar etmemin sebebi tekrardan sizlere motive olmuş bir biçimde tekrardan video atarım ve izlemelere, yorumlara göre tekrardan arkadaşlar. Şimdi hemen üstten başlayarak bakalım aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor ve barış olacak mı küs olanlar içinde. Şöyle baktığımda Arkadaşlar aklınızdaki kişiyle kişi yani geçmişten bu yana yani bu ilişkide bir kargaşa, kafa karışıklığı, yani tam olarak bazı şeylerin netleşmemesi, yani bazı şeylerin ilişkide yerine oturtulmaması ve belki de bir ilişkinin yani ilişki halinde olabilirsiniz. Yani böyle bir adının konulamaması gibi, yani çok fazla önünde bir seçenek varmış bu kişinin sanki ve kafasının karıştığı durumlar olmuş. Yani hem iç bilinç altında da olabilir bu ya da onu etkileyen bazı şeyler, sebepler onu yani aklınızdaki kişinin kafasının karışmasına sebep olmuş söylediğim gibi. Yani bazı konularda da bekleyişe geçmiş bu kişi. Yani bir yöne kadar çabalamış ama bu yönden sonra da artık bazı şeylerin emeğinin karşılığını almak için bir kenarda dinlenme aşamasına geçmiş ve yani hasatını bekleyen çiftçi gibi ayakta durarak, düşünerek bir şeylerin emeklerinin yani fedakarlıklarının yani sizin için geçmişte yaptığı şeylerin beklemekte, yani karşılığını görmek istiyor bazı şeylerin ve yani aslında sizi sizin ona bolluk bereket kattığınızı ve dış görünüş itibariyle de yani sizi imparatoriçe enerjisinde biri olarak görüyor. İmparatoriçe yani dişi daha çok yani doğurganlığı, dişilliği, yani hem dış görünüş itibariyle hem maddi manevi bereket kattığınızı düşünüyor. Ve bir 3 vade içinde tekrar size doğru hareket etmek isteyebilir bu kişi. Yani 3 vade dediğimde 3 gün, 3 hafta ya da 3 ay. Yani burada 3 rakamı önemli. Üçlü bir zaman diliminde dediğim gibi arkadaşlar en geç 3 ay gibi bir süreç içinde adım atabilir ve sıfırdan yani yeniden bu ilişkinin canlanması gibi, yani gelecekte neler olduğu bilinmese bile yeniden bir macerayla sanki bir şeyleri tekrar deneyimlemek, yani yola çıkmak, sizle birlikte bir yola baş koymak isteyebilir bu kişi. Ve bazen de böyle içine dönüp iç dünyasında da karmaşıklık yaşayan bir kişi bu kişi arkadaşlar. Genel olarak baktığımda hava elementi ve toprak ve su elementleri daha çok çıkmış. Yani bu burçtan olabilir aklınızdaki kişi ve geçmişi düşünüyor bu kişi. Yani geçmişinizde aranızda bir yakınlaşma, bir bağ kurulmuş ve kaybettiğiniz şeyler de olmuş. Yani bazen de içine dönüp kapanabilir. Ama bu dönem geçtikten sonra artık her şey yani adaletli bir şekilde bu ilişkiden hakkınız olanı alabilirsiniz. Yani adalet kartının çıkmasıyla dengeler yerine oturtabilir. Yani oturabilir ve Bu kişi daha çok dediğim gibi adaletli, daha çok yani hakkı, yani aranızdaki size yaptığı bir haksızlık varsa bunu da artık düzeltebilir ve her şeyi yerli yerine oturabilir bu ilişkide arkadaşlar. Ve bazı konularda savaşçı, yani geçmiş yönde sizin için mücadele etmiş dediğim gibi ve tekrar hızlı bir şekilde bu kişi harekete geçip yani size doğru da yönelebilir. Gördüğüm kadarıyla da arkadaşlar Ekim, yani Ekim ayı gibi en geç, yani bu dönemleri göstermiş. Size doğru artık bu ilişkiden hakkınızı alma ve tekrar bir barışma, anlaşma sağlanabilir ve üçlü bir vakit demiştim. Ve eğer küsseniz her şey dengeler de yerine oturabilir arkadaşlar. Bu şekilde gördüm. Umarım olumlu şeyler olur ve bana geri dönüşler yaparsınız arkadaşlar. Beğenmeyi, yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Şimdi diğer desteğe geldiğimde hemen şöyle açarak sizlere anlatayım. Yani aklınızdaki kişiyle arkadaşlar baktığımda geçmiş yönünde duygusal anlamda bir paylaşım, aranızda bazı şeyler, uyum, anlaşmanın sağlandığı, yani bir alışverişin, yani aranızda bir alışverişin döndüğü bir dönemden geçmişsiniz. Yani duygusal yönde aranızda her şey yani iyi bir dönem geçirilmiş, size karşı duyguları var aklınızdaki kişinin. Yani ondan haber bekliyorsanız yani size doğru haber göndermek isteyebilir bu kişi. Yani ondan sıklıkla iletişim, haber bekleyenler varsa yola çıkabilir. Bazı şeyler yola hızlı bir dönem başlayabilir ve aklınızdaki kişi yani böyle geçmiş değerlere önem veren, yani geçmişte sanki ciddi bir yönde bu ilişkinin ciddiyete taşınması gibi geleneklere önem veren bir kişi olabilir. Sabit fikirli birisi, genel anlamda baktığımda toprak grubuyla bağlantılı birisi de olabilir. Arkadaşlar toprak, genel kartların durumuna baktığımda su grubu çıkmış. Ve geçmiş bağlantınızın olduğu birisi. Yani bu kişi iki vakit, yani iki vakit içinde gelmediyse bile iki vakit ila 6 vakit içinde, en geç 6 ay gibi, yani 6 gün 6 hafta, en geç 6 ayı baz alabilirsiniz. Tekrar bir görüşmek, sizle barışmak, yani tekrar eski günleri anarak bir buluşma sağlanabilir. Yani geçmiş bağlantılı birisi çıkmış. Yani bu kişi sizin ruh eşi bağlantı gibisi gibi, yani geçmiş yaşamdan tanıştığınız bir kişi de olabilir küçüklükten belki de. Ve duygularını açarak size doğru yönelebilir. Yani duygusal da bir yapısı var. Yani içinde sakladığı şeyleri artık size dökerek, içini boşaltarak Yani kupasını da alarak bazı şeyler sunmak için kendinden emin bir biçimde yola çıkabilir arkadaşlar. Bu kişi biraz şairane, daha çok duygularıyla hareket eden birisi olabilir. Ne kadar mantıklı görünse de, geleneklere bağlı olsa da bazen önünü göremediği noktalar olmuş. Bazen böyle bu ilişkide önünü göremeyip yani çabalanan bir dönem olabilir. Ve tekrardan bazen böyle bir kendini geriye çekip yani bu ilişkiden zorluklar olsa da yani ona uzattığınız eli görmese bile dediğim gibi bu kişi tekrar size dönüp artık bazı sorumlulukların altına girmek de isteyebilir. Sadece biraz duygusal bir yapısının olması, kupa şövalyesi, kupa altılısı ve kupa dörtlüsü genel duygularıyla hareket eden bir kişi olduğu için kupa ikilisi de çıkmış. Yani bu ilişki duygu ilişkisi daha çok mantıktan çok, yani aziz kartının çıkmasıyla da gelenekçi bir yapısının olduğunu ya da sizde bir gelecek planları da yapabilir ilerleyen dönemde ve dediğim gibi arkadaşlar altılı bir zaman diliminde size doğru hareketi, adımı olabilir eğer küs iseniz, eğer iletişim halinde iseniz de bu zamanlarda her şey daha iyiye gidebilir ve duygusal yoğunluğun fazla olduğu bir ilişki ve sizi memnun edebilir arkadaşlar ve duygularını alarak karşınıza çıkabilir bu kişi. Bu şekilde gördüm arkadaşlar. Genel olarak baktığımda sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.